Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Sasa hissesini değerlendireceğiz. Sasa'da yapmış olduğumuz tek bir çizim vardı ve bu çizim üzerinden hala aynı yayınları yapıyoruz. Hala aynı şeyleri söylüyoruz arkadaşlar. Bakın Sasa hissesi çok sert yükselmiş, piyasada fenomen hisselerden olmuş, çok konuşulan hisse olduğundan dolayı çok fazla küçük yatırımcıyı içine çekmiş ve bundan dolayı oluşan baskılı ortamda da maalesef bir türlü yukarı yönlü kafasını çeviremeyen bir Sasa hissesi var. Yapmış olduğumuz yayınlarda da Sasa'nın çok güçlü bir şirket olduğunu, orta ve uzun vadede tutanlar için ciddi kazançların hala potansiyel dahilinde olacağını, ancak bu kadar yükselen ve popüler olan bir hissenin bir süre baskılı ve sancılı süreç geçireceğini, yukarıdan gelen mavi düşen trend yukarı yönlü kırılmadıkça da bu bölgeye yapılacak tepki hareketlerinin satış fırsatı olacağını sizlerle paylaşmıştım. Alım bölgemiz olarak da bakın burada 39 TL'den bahsettik. 39 TL normal şartlarda Sasa hissesinde alım fırsatı olduğunu, ancak balina alım bölgesinin ise 35 ila 39 TL bant aralığında olacağını sizlerle paylaşmıştım. Teknik analiz %100 doğru sonuçlar vermeyebilir arkadaşlar. Burada eğitim niteliğinde bu yayınlar yapılıyor. Lütfen kendi kararlarınızı kendiniz vererekten al veya sat ya da tut şeklinde yatırımlar yapın. Ne Coin Bulucu'ya ne de bir başka YouTuber'a göre alım veya satım şeklinde pozisyonlarınızı değerlendirmeyin. Kendiniz bildiğiniz gibi yapın. Kimseye de sorumluluk bağlamayın arkadaşlar. Kazanan da sizsiniz, kaybeden de sizsiniz. Alırken yalnız olduğunuz gibi satarken de yalnız olduğunuzu lütfen unutmayın ve yayınları eğitim niteliğinde dinleyin. Başkaca amaçlar olanlar varsa izlemeyebilirler. Bunu açıkça kendilerine söylemek istiyorum. Çünkü bu yayınlar bir ücret karşılığında yapılmıyor. Bakın Coin Bulucu'nun herhangi bir ücretli kanalının olmadığını da hepiniz biliyorsunuz. Katıl dahil hiçbir ücretli kanalımız yok arkadaşlar. Finansal okuryazarlığın gelişmesi adına bu yayınlar yapılmaktadır. Şimdi bakın Sasa hissesinde şöyle bir görüntü söylemiştim sizlere arkadaşlar. Burada bir W formasyonu var ve W formasyonunun sağ bacağının aşağı ineceğini, sonradan yukarı yönlü sert döneceğini düşündüğümü sizlerle paylaşmıştım. W formasyonumuz hala aktiftir. Burada 35-39 TL bant aralığının alım bölgesi olmasını ve balina alım bölgesinde olduğunu şahsen düşünüyorum. Sasa şirketiyle alakalı bakın olumsuz bir takım haberler daha getirildi ve bu haberlerle birlikte sert düşüş geldiğini gördük. Zaten biz Sasa hissesinde 39 TL bölgesine düşeceğini ve bu bölgenin alım pozisyonu açısından uygun olacağını konuşuyorduk. Sasa gibi bir şirket olumsuz haber olmadıkça da zaten buralara düşmez arkadaşlar.
Düşerse de bu tür şirketlerde alım yapmak, yani düşüşleri fırsata çevirmek size fırsat kazançların getireceğini de şahsen düşünüyorum. Şimdi Sasa bize göre tutar tutmaz bilemem. Benim analizime göre 39 TL'de alım fırsatı verdi. 35-39 TL bant aralığına da gelmesiyle birlikte ben bu bölgenin balina alım bölgesi olacağını ve bu bölgeden yapacağı hareketlilikle 39 TL'nin de üzerine atmasıyla birlikte fiyatların majör düşen trendimizin direnç noktasına kadar geleceğini, yani 58-60 TL'lerin Sasa hissesinde hedef olabileceğini şahsen düşünüyorum. Faiz gerçeğinden dolayı, yani bankaların vermiş olduğu yüksek mevduatlı faizlerden dolayı tek seferde bu bölgenin aşılamayacağını, bu bölgeden tekrardan aşağı doğru satış yeme olanağının son derece yüksek olacağını şahsen düşünüyorum. Ancak hangi zamansallıkta buraya gelecekse birinci olarak fiyatlar değişkenlik gösterecek. İkincisi de o günün şartlarına bakmak lazım arkadaşlar. Şirketteki gelişmelere, dünyadaki gelişmelere veya Türkiye'deki ekonomik gelişmelere ve siyasi gelişmelere bakmak lazım. Bugünden buralar kırılamaz demek de teknik manada doğru olmayabilir. Ancak görüntüler şu an için bu şekilde olduğundan dolayı ben sizlere bunları anlatıyorum. Bu bölgelerden alan arkadaşların 55-60 TL bant aralığında satış fırsatıyla karşılaşabileceğini de şahsen düşünüyorum. Lütfen kendi bilgilerinize göre yapın. Lütfen kendi eğitim seviyenizi, finansal okuryazarlığınızı geliştirin. Bu grafiklere göre değil, buradan öğrendiklerinizi geliştirmek suretiyle kendi grafiklerinizi çizin ve kendi grafiklerinize göre alım veya satım yapın. En doğru yatırımın bu olduğunu da unutmayın arkadaşlar. Yayınlara olan ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayalım. Ayrıca beğenilme oranları da düşük. Beğenmeyi de ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum.